Merhaba canlar. Bugün öyle bir video hazırladım ki nefes almayı unutacaksınız. Ecmel ölüyor ama ölmeden önce Demir'i hapse atacak korkunç bir sırrı açıklıyor. Nare Ecmel'i vuruyor. Alya Boran'ı korumak için canını ortaya koyuyor. Polisler konağa basıyor. Ecmel silahla Boran'ın odasına giriyor ve son sözlerinde öyle bir itiraf yapıyor ki herkes şok geçiriyor. Hazır mısınız? Çünkü bu bölüm tam bir bomba. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü Alya'nın mutlu sona ulaşmasını hepimiz istiyoruz, değil mi? Hadi başlayalım. Dışarıda siren sesleri yankılanıyor. Mavi ışıkların parıltısı konağın camlarını dolduruyor. Her şey saf bir umutsuzluk havası içinde gerçekleşiyor. Manipülatif ve zalim Ecmel amacına ulaşmış durumda. Halkı Cihan ve ailesine karşı kışkırtmak. İçeride ise tam bir kaos hüküm sürüyor. Yatağında solgun ve bitkin bir vaziyette yatan Sadakat yaşlı gözlerle oğluna bakıyor. Cihan diyor sesi neredeyse kısılmış bir halde. Gitmelisin oğlum, hemen. Yüzü gözyaşları ve öfkeyle dolu Cihan annesinin elini kavruyor. Kaçmayacağım anne, seninle burada kalacağım. Hakkımız olanı almak için mücadele edeceğim. Sadakat öksürüyor. Nefes almakta zorlanıyor. Hayır Cihan, vakit kalmadı. Yaklaşıyorlar, kalırsan seni de götürürler. Alya çaresizce sevgilisine yaklaşıyor. Gözyaşları yanaklarından süzülüyor. Cihan lütfen git buradan. Seni şimdi yitiremem. Cihan acı içinde başını sallıyor. Seni burada nasıl yapayalnız bırakabilirim? Alya adamın ellerini sımsıkı kavrarak söylüyor. Herkesle ilgileneceğim. Söz veriyorum. Ama bizim için, benim için gitmen lazım. Adam verdiği kararın ağırlığını hissederek bir an gözlerini kapıyor. Dışarıda ayak sesleri ve konuşmalar giderek yaklaşıyor. Zaten geldiler diye panikle haykırıyor Nare. Kalbi kırık Cihan alnını Alya'nın alnına yaslanıyor. Sana geri döneceğim Alya, ne olursa olsun. Onu öpüyor ve sonra arka kapıya doğru koşuyor. Cihan konaktan kaçarken Sadakat derin nefesler alarak yatakta doğrulmaya gayret ediyor. Alya dikkatlice dinle diyor. Sesi zayıf. Bana bir söz vermelisin. Alya ağlayarak yanına diz çöküyor. Ne gerekiyorsa söz veriyorum. Sadakat dikkatle ona bakıyor. Kimse Boran'ın odasını bulmamalı. Eğer hayatta olduğunu öğrenirlerse her şey mahvolur. Alya korkuyla yutkunuyor. Ama Sadakat, seni hastaneye götürmem şart. Çok güçsüzsün. Kadın kalan azıcık gücüyle başını sallıyor. Hayır, beni düşünme. Boran'ı koru. Yaşaması gereken o Alya. O anda Nare nefes nefese, gözleri fal taşı gibi açılmış bir vaziyette yeniden ortaya çıkıyor. Alya diye bağırıyor. İçerideler, polisler salonda her yeri araştırıyor. Alya kalbi hızla çarparak ayağa fırlıyor. Nare, yanında kal diyor kararlılıkla. Ne olursa olsun bu odaya kimseyi sokma. Gözyaşları içindeki Nare annesinin elini tutuyor. Ya sen ne yapacaksın? Alya derin bir nefes çekip gözyaşlarını siliyor. Boran'ı ve ailemizi korumak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Koridorlarda yankılanan polis botlarının sesi eşliğinde Alya, Boran'ın hala komada olduğu odanın saklı kaldığı malikanenin gizli koridoruna koşuyor. Gerilim dayanılmaz hale geliyor, kızın ağır nefes alışı, polis memurlarının kapıları kırma sesleri ve arka planda Ecmel'in dışarıdan bağıran sesi, "Her şeyi arayın, suçluları saklıyorlar." Alya titreyerek gizli geçidi kapatıp yatakta baygın yatan adama bakıyor. "Seni koruyacağıma söz verdim Boran ve sözümü tutacağım." Dışarıda Sadakat kapıların kırılma sesini duyuyor ve bitkin bir vaziyette kızının elini tutarak fısıldıyor. "Allah bizi korusun." Ecmel'in kışkırttığı protestocuların bağırışları, etrafı saran polis memurlarının tiz sirenleri ve emirleriyle birlikte konağın dışında yankılanıyor. Kalbi hızla atan Alya polislerden birine yaklaşırken sakin kalmaya gayret ediyor. "Neler oluyor?" diye nefes nefese soruyor. Polis memuru kararlı bir biçimde yanıt veriyor. "Tüm mülkü araştırmak için mahkeme emrimiz var. Cihan Demir aranıyor ve onu burada arama yetkimiz var." Alya güçlükle yutkunuyor. Herhangi bir direnişin durumu daha da kötüleştirebileceğini biliyor. "Tamam" diyor titrek bir sesle, korkusunu gizlemeye çalışarak. "Arayabilirsiniz. Gizleyecek hiçbir şeyimiz yok." Yavaşça geri çekiliyor. Gözleri evin her köşesini araştırmaya başlayan polis memurlarının hareketlerine dikilmiş durumda. Ancak gerginliğini gizlemek imkansız. Boran'ın odasının gizli girişinin bulunduğu arka koridora doğru yürürken Alya ellerinin terlediğini ve kalbinin hızla çarptığını hissediyor. "Lütfen Tanrım bulmalarına izin verme" diye fısıldıyor, kendi kendine hızla yürürken. Ama aniden sessizliği soğuk bir ses bölüyor. "Gergin misin Alya?" Kız aniden dönüyor. Yüzünden kan çekiliyor. Ecmel orada duruyor. Yüzünde şeytani bir gülümseme ve elinde bir silahla. "Burada ne yapıyorsun?" diye bağırıyor. Geri çekilerek "Bu eve adım atmaya yetkin yok" diyor. Ecmel gülüyor. "Yetkim yok mu?" diye alay ediyor. "Bu ev hep benimdi Alya. Hep sadece geri almak için doğru anı bekliyordum." "Sen bir canavarsın" diyor Alya öfkeyle ağlayarak. "Herkesin hayatını mahvediyorsun." "Canavar mı?" diye tekrarlıyor kötü adam kaşını kaldırarak. "Hayır canım, ben sadece bu ailenin pisliğinden geriye kalanları temizliyorum." Silahı doğrudan göğsüne doğrultuyor. "Şimdi söyle bana" diye buz gibi bir sesle çıkarıyor. "Neden bu kadar gerginsin? O odada ne gizliyorsun?" Alya zayıflık göstermemeye çalışarak hemen yanıt veriyor. "Hiçbir şey. Yıllardır kilitli bir oda sadece." Ecmel çarpık bir gülümsemeyle yaklaşıyor. "Biliyor musun, yalanları tespit etmekte çok iyiyim.
Seninki yüzünden okunuyor. Defol buradan Ecmel. Bu ev sana ait değil diye bağırıyor. Acımasızca gülüyor. Evet öyle. Ve eğer o anahtarı şimdi bana vermezsen yapacağın son şey bu olacak. Anahtarı sıkıca kavrayan Alya onunla yüzleşiyor. Sana bir şey vermektense ölmeyi tercih ederim. Kötü adam daha da yaklaşıyor. Bakışları nefretle dolu. Öyleyse öl diye bağırıyor ve vahşi bir hareketle silahının kabzasıyla yüzüne vuruyor. Alya sersem bir vaziyette yere düşüyor, çarpma sesi koridorda yankılanıyor. Anahtar ellerinden kayıp yerde kayıyor ve tam Ecmel'in ayaklarının dibinde duruyor. Zafer dolu bir gülümsemeyle eğilip anahtarı alıyor. İşbirliği yaparsan daha kolay olacağını söylemiştim. Sersemlemiş Alya ayağa kalkmaya çalışıyor. Bunu yapma lütfen Ecmel. Ama kötü adam çoktan kapının önünde dikilmiş durumda. Anahtarı kilide takıp yavaşça çeviriyor. Anın tadını çıkarıyor. Hayır. Alya çığlık atıyor. Yerde sürünerek ama onu durduramayacak kadar güçsüz. Kapı uzun ve karanlık bir gıcırtıyla açılıyor. Ecmel içeri giriyor, gözleri fal taşı gibi açılmış. Yatakta makineler ve tüplerle çevrili Boran var. Zorlukla nefes alıyor ama hayatta. Ecmel felç olmuş, yüzünde şok ifadesiyle bu mümkün değil diye mırıldanıyor. Bir adım öne çıkarak hala hayatta mı diyor. Oğlunun baygın bedenini görünce hala gözleri fal taşı gibi açılmış olan Ecmel alçak, acımasız ve karanlık bir kahkaha atıyor. Demek öyleymiş, diyor yavaşça Alya'ya dönerek. Alya sendeleyerek arkasında beliriyor. Bunca zamandır benden gizlediğin şey buymuş. Silahı kaldırıyor, parmaklarının arasındaki tetiğe vuruyor. İtiraf etmeliyim ki Alya, bu cihanı bulmaktan çok daha iyi. Buruk bir biçimde gülümsüyor. Bu konağın böylesine lezzetli bir sırrı olduğunu hiç düşünmemiştim. Ameliyattan sonra hala güçsüz bir vaziyette duvara yaslanmış Alya kalan tüm gücüyle haykırıyor. Defol buradan Ecmel hemen. Kötü adam yüzündeki gülümsemeyi hiç kaybetmeden ona doğru birkaç yavaş adım atıyor. Ah canım, neden bu kadar umutsuzluk? Az önce mükemmel bir lütufla karşılaştım. Herkesi aynı anda vuracak bir intikam. Sadakat, Cihan ve şu solucan. Silahı doğrudan yatakta hareketsiz duran Boran'a doğrultuyor. Tek bir atış diyor soğukça ve bu sonunda bana yaptıklarının bedelini ödeyecek. Çaresiz Alya, hayır bunu yapamazsın. O senin oğlun Ecmel diye haykırıyor. Bir an şaşıran adam ona bakıyor. Birkaç saniye boyunca sessizlik ağırlaşıyor, ta ki dudaklarından karanlık bir kahkaha kaçana kadar. Bilmediğimi mi sanıyorsun? Diye alaycı bir biçimde soruyor. Damarlarında akan o pis kanı gerçekten bilmediğimi mi sanıyorsun? Alya gözleri yaşlı bir vaziyette kekeliyor. Öyleyse neden? Neden ona bunu yapıyorsun? Ecmel gözleri nefretle kızarmış bir vaziyette yaklaşıyor. Çünkü onu reddettim Alya. Çünkü o herif her şeyimi kaybettirdi diye bağırıyor.
Onun yüzünden neredeyse ölüyordum. Onun yüzünden ihanete uğradım ve aşağılandım. Eğiliyor. Baygın oğluna bakıyor. Biliyor musun? Kim olduğumu her zaman biliyordu. Ama yine de bana sırtını döndü. Kötü adamın sesi öfke ve kızgınlık arasında titriyor. Kanı kokuyor, tıpkı annesi gibi bir solucan. Alya derin nefes alarak ayağa kalkmaya çabalıyor. Dur Ecmel, bu delilik. Bunu yapamazsın diyor elini uzatarak. Ecmel bakışlarını ona çeviriyor. Çarpık, hastalıklı gülümsemesi geri dönüyor. Yapabilirim ve yapacağım. Silahı Boran'a doğrultuyor ve gözlerinde ölümcül bir parıltıyla mırıldanıyor. Hoşça kal oğlum. Çaresiz Alya onu durdurmaya çalışıyor ama Ecmel onu acımasızca itiyor. Buna karışma diye bağırıyor. Alya acı içinde inleyerek yere yığılıyor. Yeni aldığı ameliyat izi yanıyor. Zayıf bedeni tepkisiz kalıyor. Hayır lütfen diye fısıldıyor. Sürünmeye çalışarak bunu yapma. Ecmel ateş etmeye hazır bir vaziyette parmağını tetiğe koyuyor. Ama silahı kaldırdığı anda odada bir patlama sesi yankılanıyor. Sağır edici bir ses duyuluyor. Ecmel'in bedeni öne doğru eğiliyor ve silah elinden düşüyor. Sendeliyor. Gözleri kocaman açılıyor ve yere yığılmadan önce yavaşça dizlerinin üzerine düşüyor. Kapıda Nare titreyen elleriyle elinde bir tabancayla ayakta duruyor. Gözleri yaşlarla dolu, yüzü az önce yaptığı şeyin dehşetiyle buruşmuş durumda. Odanın içindeki hava ağır, barutun metalik kokusu gerilim ve korkuyla karışıyor. Hala titreyen Nare, yerde acı içinde yatan, güçlükle nefes alan Ecmel'in yere yığılmış bedenine doğru yavaşça yürüyor. Ölümcül yara almış olsa bile adam yine de gülecek gücü buluyor. Nare'nin kanını donduracak boğuk alaycı bir kahkaha. Arkadaşlar durun bir dakika. Şimdi işin en çarpıcı kısmı geliyor. Ecmel ölmeden önce Demir hakkında öyle bir sır açıklıyor ki Nare şoka giriyor. Kaya'nın hayatı tehlikede. Videoyu kaçırmayın çünkü son sözler her şeyi değiştirecek. Devam edelim. Nare eğiliyor. Ona yaşlı ama nefret dolu gözlerle bakıyor. Gerçekten paçayı sıyıracağını sandın değil mi diyor. Sesi titreyerek, gözyaşlarını tutarak ailemi mahvedip paçayı sıyıracağını sandın. Ama ben sözümü tuttum Ecmel. Kötü adam alaycı bir biçimde sırıtıyor. Biraz kan tükürüyor. Sözünü tuttun mu? Diye fısıldayarak tekrarlıyor. Hayır canım, sen sadece oyunu başlattın. Nare öfkeyle yumruklarını sıkıyor. Oyun bitti. Yaptığın her şeyin bedelini ödedin. Bütün kötülüklerin, yalanların, ölümlerin. Ecmel'in gözleri kocaman açılıyor. Öksürüklerinin arasında bile hafifçe kıkırdıyor. Ne kadar masum diye mırıldanıyor onu kışkırtarak. Beni öldürmenin gerçekten bir şeyi çözeceğine mi inanıyorsun?
Nare daha da yaklaşıp yanına diz çöküyor. Kendime bir gün tetiği çekmeden önce gözlerinin içine bakacağıma söz verdim, diyor. Öfkesi bastırılmış durumda, hayatlara son verdin. Aileleri mahvettin ve kardeşimi, kanımı, Cihan'ı öldürmeye çalıştın. Ecmel daha sert öksürüyor. Acı dolu inlemelerin arasından hastalıklı bir kahkaha kaçıyor. Ve şimdi benden farklı olduğunu mu düşünüyorsun? Diye alay ediyor. Bakışları aşağılama dolu. Sen de bir katil oldun. Tıpkı kurtarmaya çalıştığın herkes gibi. Nare öfkeyle bağırıyor. Sus! Ben sadece hak ettiğini yaptım. Kötü adam nefes nefese, başını hafifçe çevirip ona alaycı bir biçimde bakıyor. Şimdi ne yapacaksın ha? Diyor gülümseyerek. Listedeki bir sonrakini mi öldüreceksin? Nare dişlerini sıkıyor ve tereddüt etmeden yanıt veriyor. Evet, sıradaki Demir. Odayı ağır bir sessizlik dolduruyor. Ecmel'in gözleri yaşlı ve bitkin olsa da biraz daha açılıyor. Dudaklarında çarpık bir gülümseme beliriyor. Yani bilmiyorsun değil mi? Diyor. Sesi boğuk ve zafer dolu. Demir'in gerçekte kim olduğunu bilmiyorsun. Nare kafası karışmış bir vaziyette onu tişörtünden yakalıyor. Ne diyorsun? Diye bağırıyor. Onun bununla ne ilgisi var? Ecmel ağzının kenarından kan sızarak tekrar öksürüyor. O diyor çabayla, Kaya'nın peşinden adamlar gönderdi. Onları buldu. Zayıf bir kahkaha kaçıyor ağzından ve sen şimdi ne olacağı hakkında hiçbir fikrin yok. Nare çaresizce omuzlarından sarsıyor. Ne demek istiyorsun bununla? Demir kardeşime ne yaptı? Ecmel neredeyse hiç gücü kalmamış bir vaziyette uğursuz bir gülümseme veriyor. İstersen Demir'i öldürebilirsin ama bunu yaptığında Kaya'yı da kaybedeceksin. Nare'nin gözleri yaşlarla doluyor. Yalan söylüyorsun diye fısıldıyor başını sallayarak. Yalan söylüyorsun. Ecmel sesi giderek zayıflayarak fısıldıyor. Gerçek acıtıyor değil mi? Tıpkı kaybettiğim kan gibi. Gülmeye çalışıyor ama son bir nefes kaçıyor ağzından. Hainin bedeni yavaşça eğiliyor ve yerde hareketsiz yatıyor. Nare şok içinde bedeni bırakıp geri çekiliyor. Yerde oturuyor nefes nefese. Hayır, doğru olamaz diye mırıldanıyor ellerini başına koyarak. Demir hayır. Alya hala duvara yaslanmış yavaşça yaklaşıyor. Nare ne dedi? Diye soruyor nefes nefese. Ecmel ne dedi? Gözleri yaşlarla dolu, nefesi ağırlaşmış Nare, söylediklerine neredeyse inanamayarak alçak sesle yanıt veriyor. Demir'in Kaya'nın öldürülmesini emrettiğini söyledi. Alya'nın gözleri fal taşı gibi açılıyor, elini ağzına götürüyor. Hayır, bu olamaz. Nare ağlayarak Ecmel'in cansız bedenine bakıyor. Yüzü acı ve nefret karışımı bir ifadeyle intikam alacağıma yemin ettim ve aldım da diyor hıçkırıklar arasında. Ama şimdi yalan söyleyip söylemediğini öğrenmem gerek. Kendini toparlamaya çalışan Alya omzuna dokunuyor. Ya doğruysa ne yapacaksın? Gözleri öfkeden kıpkırmızı olmuş Nare kararlı bir biçimde yanıt veriyor.
O zaman sırada Demir var. Ecmel'in cesedi sağlık görevlileri tarafından sarılıp polis ışıkları konağın duvarlarına yansırken Nare yavaşça odadan çıkıyor. Sadece vurmanın suçluluğunu değil, aynı zamanda yeni bir intikamın soğuk vaadini de taşıyarak. Evet arkadaşlar, dizinin bu sahneleri hakkında ne düşündünüz? Ecmel'in cezasını beğendiniz mi? Nare'nin Ecmel'i vurması hakkında ne düşünüyorsunuz? Demir'in Kaya'yı öldürmeye çalıştığı iddiası doğru mu? Alya'nın mutlu sonla bitmesini ister misiniz? Yorumlarda bana yazın. Gerçekten merak ediyorum. Arkadaşlar, video henüz bitmedi. Favori dizinizle ilgili bir gelişme daha var. Ekranınızda görünen videoya tıklamanız yeterli. Hepinizi orada bekliyor olacağım.